Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Bitcoin nedir? Bitcoin dijital bir para birimidir. 2008 yılında Satoshi Nakamoto tarafından geliştirilmiştir. Fakat Satoshi Nakamoto kim olduğu bilinmiyor. Yani bir kişi mi, iki kişi mi veya bir grubun ismi mi? Bu henüz bir ortaya çıkmadı. Bitcoin dijital para birimi olduğu için hiçbir bankaya ait ve bağlı değil. Böyle olunca da başkasına para gönderirken kimliğinizi bildirmeden gizli olarak da para gönderebilirsiniz. Son yıllarda değeri artmakta olan para birimidir. Bitcoin yaparken aslında hem dolar hem euroya alternatif bir para birimi olarak yapılmıştır. Peki nerede ve niye kullanılıyor? Belirttiğimiz gibi Bitcoin sanalda dolaşan ve hiçbir iz bırakmayan, kimliğe bile gerek kalmadan para transferi yapılan bir para birimidir. Bu yüzden dark web veya deep web dediğimiz karanlık ve derin internette burada uyuşturucu, çalınmış eşyalar ve birçok şeyin satın alınmasında kullanılıyor. Böylelikle satın alınma işlemlerinin polisler tarafından takip edilmiyor. Çoğunlukla dark web ve deep web'de kullanılıyor. Tabi son zamanlarda gerçek hayatta da artık kullanılmaya başladı. Peki neden pahalı? Bazı değerli metaller mesela altın veya elmas gibi Bitcoin de bir gün bitecek. Fakat altın ve elmasın ne zaman biteceğini kesin olarak bilinmiyor. Fakat bazı tahminler var tabii ki de. Ama Bitcoin'i 2140 yılında biteceğini söylüyorlar. Yani bu yüzden bu kadar pahalı ve değerli. Ve Bitcoin sınırlı sayıda üretiliyor. Yani toplamda 21 milyon tane Bitcoin üretilecek. Ondan sonra tabii ki de bitecek yani. Bugünkü konumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.